Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bilgisayarda olan bir oyun sonunda mobile çıktı, The Division. Gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Yani bilgisayar versiyonunda. Mobil kısmını şu an beraber bakacağız. Ortalama oyunun e, kapladığı alan on gigabayt falan arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir girelim. Yani güzel gibi duruyor. Karakterimizi yapacağız başta. Ondan sonra da oyunumuza girişimizi yapacağız. Herhangi bir V P N falan gerektirmiyor arkadaşlar. Oyunu bilenleriniz belki vardır. Bilmiyorsanız P C versiyonuna bakabilirsiniz gençler internetten. Böyle bir girişimizi yapalım.
It happened in just a few weeks.
Böyle bir girişi var.
Our own greed did us in. And before we knew it, the dollar flu spread like wildfire. A few weeks. That's how long it took for a civilization to collapse.
Oyun güzel, hikaye tarzında gidiyor biliyorsunuzdur.
The governor of New York has asked for federal help as city services are collapsing.
Manhattan was being torn apart.
Karakterimizi seçeceğiz birazdan.
So they locked it down. Or tried.
Etrafı yaktılar yaktılar lan.
But it was already too late.
Oha.
The government is resorting to drastic measures to tackle the crisis.
That is why the president today has decided to invoke Directive fifty-one.
Halk isyana gelmiş.
So they finally activated us. The Strategic Homeland Division. An elite group of embedded agents.
Allah güzele benziyor.
We are the last line of defense. And we will give our lives to save what remains.
Ya böyle oyunların çıkması güzel ya. Bunları seviyorum abi. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi mekana geldik. Kediciğimiz var bir tane. Abi grafik olarak da çok iyi durmuyor mu ya? Tabi birazdan grafik ayarlarına bakacağız ama şu an hangi ayarlarda bilmiyoruz. Kediyi sevdik. Güzel.
Şimdi burada karakter seçiyoruz arkadaşlar. Böyle karakterimizi oynatabiliyoruz. Bayağı iyi. Erkek de yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz de. Ee, şimdi şurada kadın karakterlerde üç tane karakter var. Biz birinci karakterden devam edelim. Evet, bu şekilde duruyor. Şöyle iyi durdu gibi sanki. Ayakkabılar falan filan. Tamam. Devam edelim. Bunu seçelim. Şimdi bunu şimdi izleyenler arkadaşlar soracak yine. Abi oyun mobil mi filan. <laughs> Hani o kadar söylememe rağmen. Burası neymiş?
Found them. Things were just getting fun.
Burada özellikleri falan gösteriyor o çantadaki şeyler. Şu.
Hostile in sight.
Biraz daha iyi gibi sanki. Tamam, bunu seçelim. Okey. Başlayalım bakalım. İsmimizi yazıyoruz. E, açıklama kısmında Discord adresimizin duyurular kısmında indirme linki olacak arkadaşlar. Nasıl sığmadı ya. N T V diyelim.
Agent activated. Confirm identity.
A P K S olarak olacak gençler. Onu da söyleyeyim. Bu A P K S Installer diye bir e, şey var.
Agent, this is Astrid Meyer, Acting Section Chief, Lower Manhattan.
Uygulama var. Onu da Play Store'dan indirebilirsiniz.
Welcome aboard.
Oradan oyunu kuruyorsunuz.
As you can see, the situation is fast going south. It now falls on us in the division to prevent a total societal collapse.
Başlayalım bakalım. Çantamızı da aldık. Giriş bayağı uzun sürdü. Şöyle birkaç aksiyona gireceğiz.
We're in.
Kedi sesini duyduk en son. Başlıyoruz.
We want to extract a V I P named Angela Chan from Chinatown. She's a local community leader deemed vital to the rebuilding effort to come.
Bir ayar olayı yok mu? Şu an hala ayar olayı yok.
Agent Kelly is already on the scene. Make contact with her and get Angela Chan to safety. Good luck. Meyer out.
Tamam, gidelim.
Please!
Please! They're gonna kill! Please, you gotta help us.
Get in cover.
Baş tarafta bir alıştırma gibi oluyoruz herhalde.
We'll deal with this. Huh?
Evet, tamam.
Or, or we'll shoot.
Şu an karşıyı izliyoruz. Başka hiçbir şey yapamıyoruz.
Shit.
Güzel.
Yeah!
God, they killed Jayden. Would have killed all of us if it wasn't for you, Agent.
Thank you. Thank you.
Let's go. I don't want to stay here.
Ulan sanki oyunda biri var sandım ha.
What's your status, Agent?
It's crazy. I just saw a J T F soldier shot dead.
Yeah, the J T F has been overwhelmed.
Bunu da mı indirmemiz gerekiyor acaba? Yok.
We're needed. Watch yourself.
Koşalım. Abi güzel duruyor ya. Ben yatalım şuraya. Şarjör değiştir. Olay güzel. Koş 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 koş. Lan bir dakika. Hop yat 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 yat. Yanlış tuşa bastım. Güzel. Kontrol o kadar zor değil. Ama tabii alışmak lazım. Burası ne lan? Aç. İçeri girelim.
The longer we sit on our asses, the more dangerous it gets.
We will move, Kevin, as soon as Agent Kelly's partner shows up.
Yani e, görüntü kalitesi, oynanış şu an bence
But I can help with the escort.
You are not a trained professional.
iyi yani. Beni tatmin etti. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
This is real. It's not some movie.
Bu daha oyun daha tam çıkmadı yani. Düşünün artık. Bizim karakter.
Speak of the devil. Welcome to the Spring Blossom Restaurant. I'm Angela Chan, and this is my nephew.
Git diyelim.
The J T F is sending trucks to the Manhattan Bridge checkpoint. That's where we're taking Missus Chan and her little flock. Mulish woman. But first, we must clear the way of any gun-happy numbnuts looking to crash the party.
Ha bak burada ayarlar var herhalde. Ayarlara geldik.
To all agents, be advised that the J T F has lost control of several checkpoints across Midtown.
Setting aşağıda. Grafik olayını merak ediyorum.
We now have bad guys operating with impunity in some areas.
Grafik aa şeydeymiş.
Careful.
Medium yapalım. High yapamıyor muyuz? Custom yapsak. High olmuyor herhalde. Tamam. Confirm. Abi çok iyi ya. Baksanıza. Gerçekten çok iyi. Bakalım.
Koş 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 koş. Ben beğendim. Ne yapacağız? İçeri mi giriyoruz yine? Aç bakalım kapıyı. Bizim elemanlar yine orada. Bunları da bir öpelim. Ondan sonra yat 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 yat. Ha, şunu patlatabiliyoruz mu? Patladı. Aracın orada. Oğlum bitmiyorsunuz mu lan? Kaç tanesiniz? Allah'tan mermi bol ha. Sanki şurada. Oo, bu biraz güçlü. Tamamdır. Koş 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 koş. Bir dakika. Aha bak bak bak. Loot all diyelim. Tamam. Tamam. Bak adamların silahını da aldı. Çok iyi. İkinci silahımız da oldu.
Thank God you came.
Silahı bir değiştirelim.
They got the drop on us. This is all Fubar.
Lan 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 lan.
We've been begging for reinforcements for two hours.
Ohoy. Adamların silah... Allah bir dakika dur dur. Bizim adama sıkıyoruz. Aha. Bizden değilmiş. Hayır, kime saldırıyorsun? Bu boss mudur nedir anlamadım. Bunların patronu mudur şuradaki? Yalnız bu arada şeye alıştım ha, kontrol kısmına. Çok da zor değilmiş. Var mı başka biri? Koş abi.
Goddamn punks.
Evet arkadaşlar, oyun genel manada bu şekilde. Bunun videolarını çekelim mi bilmiyorum.
Yeah, this is Kelly.
Yorumlara yazın.
The way is clear. Get going. I could kill for a foamy latte right now.
Dediğim gibi Discord adresimizin duyurular kısmından indirebilirsiniz. Oyunu kurmanız için A P K S Installer diye şey var arkadaşlar.
What the hell?
Ee, uygulama var. Play Store'dan ilk önce onu indirin. Ondan sonra bunu indirin.
Here comes our flock.
Toplam ortalama oyun içi indirmelerle beraber on gigabaytı buluyor arkadaşlar.
Thank you. We're not out of the woods just yet. Get your people in. Find some cover.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.